Havacılığa bakmışken bence e, Pegasus da son zamanlarda epey e, hayal kırıklığı yaratan şirketlerden biri. İsterseniz ikisini bir değerlendirelim.
Evet, yani Türk Hava Yolları'na da baktığınız zaman hani temel tarafta hiçbir sorun yok. Çok düşük F K, çok düşük P D bölü N D. Ama işte çok yazılmış olan yerli ve yabancı raporlar te-, değeri manasında baktığınızda bu rakamın çok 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 üzerinde. Ama biliyorsunuz bir şeyin ucuz olması tek başına yeterli değil. Bir mağazada siz, e, bir ürüne ne kadar iskonto yaparsanız yapın, biri gelip onu satın almadıkça, bir alıcısı olmadıkça, e, talep görmedikçe, e, bunun fiyatı, e, yükselmiyor, gitmiyor ya da o mal satılmıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla da burada da Türk Hava Yolları yani ucuzluğu tartışılmaz. Ucuz olduğu kesinlikle ve kesinlikle tartışılmaz. Ama, e, teknik anlamda, e, ne yazık ki, e, zirvede acayip bir kısır döngü, zirvede yataya girmiş. Çok uzun bir süredir ve bu yatay çizgi çok çok iyi çalışıyor. Bunu da burada ben, e, hemen yatırımcılara göstereyim. Ve bu tabii ana trend biçiminde olmuş artık. Yani çok uzun süredir devam eden bir yatay çizgiden, e, söz ediyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bu yatay çizgi içerisinde kaldığı sürece Türk Hava Yolları ancak trade'e fırsat veriyor ne yazık ki. Alıp da bekleyeni güldürmüyor. Hatta alıp da beklerseniz işte dediğim gibi güzel bir, e, prim yaptıktan sonra başladığı yere tekrar geri dönüyor. Ki nitekim bakın iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına geri dönmüşüz. Bütün hareketli ortalamalar olumsuza, e, dönmüş ve, e, burada özellikle ve özellikle iki yüz doksanlı rakamlarda ısrar ederse Türk Hava Yolları pazartesi ve salı günü düşüş bir miktar daha devam edebilir. Bu durumda ilk destek iki yüz seksen üç, ikinci destek de iki yüz yetmiş sekiz bölgesi olur. E, kısa vadede ama piyasaya baskı gelmeye devam eder ise o takdirde, e, burada bu yatay hareket içerisindeki en kuvvetli destek noktasının iki yüz elli civarı olduğunu, e, söyleyebilirim. Ama ben bu yatay hareketin mesela ana trend biçimindeki bu yatay hareketin, e, pek aşağıya kırılacağını beklemiyorum. Onu da söyleyeyim. Yani bu eninde sonunda yukarı kırılacak, aşağıya değil. O yüzden bu yatay, e, kanal içerisinde destek noktasına aşağıdaki çizgiye ne kadar yaklaşırsa bence buradan alan adam Türk Hava Yolları'nda pek de üzülmeyecek diyebilirim.
Peki, hemen bakıyorum. Pegasus'u da şöyle bir üstten geçecek misiniz?
Bakalım, tabii tabii Pegasus'a da bakalım. Pegasus'ta özellikle Türk Hava Yolları'na göre daha, e, böyle göz doldurucu bir, e, mali tablo gördük, e, bu tarafta. Şimdi onun da grafiğine baktığımızda çok da manzaranın değişmediğini göreceğiz. Bakın burada muazzam bir yatay hareket görüyoruz.
Dikkat ederseniz aynı Türk Hava Yolları gibi zirvede bir yatay hareket. Burada tabii yatay hareketin altına da geçmişiz gördüğünüz gibi. Ve e, altına geçtikten sonra bakın tekrar yukarı gitme çabası var. E, bence buna e, dikkat. Bana göre e, burası iki yüz on altı. Eğer iki yüz on altıya kadar gider, orayı geçemez, tekrar aşağı yönelirse bu bir e, düşüş onayı konumuna geçer ve bu durumda biz yüz seksen liraya kadar bir geri çekilme görebiliriz. Ama ben her ne olursa olsun orta vade veya orta uzun vade için ben burada iki yüzün altında bir kalıcılık beklemiyorum. Yani olur da bir şekilde iki yüzün altına gelsek bile burada bir kalıcı, kalıcılık olmayacağını, yeniden önce kanala devamında da iki yüz yetmiş yetmiş beşlere doğru ileride bir atak yapabileceğini söyleyebilirim. O yüzden iki yüz bölgesine yakın yerler özellikle belirli bir e, ortalamayla maliyet yapmak için güzel yerlerdir diye düşünüyorum.